Kaplumbağalar doğanın en ilginç ve en eski canlılarından biridir. Hem karada hem de suda yaşayabilen bu canlılar milyonlarca yıl boyunca hayatta kalmayı başarmışlardır. Kara kaplumbağaları genellikle ormanlarda, çöllerde veya çayırlarda yaşarken deniz kaplumbağaları ise tropik ve ılıman denizlerin dalgalarında yol alır. Yavaş hareket eden kara kaplumbağaları sabırlı ve sakin yapılarıyla bilinirken deniz kaplumbağaları şaşırtıcı şekilde iyi yüzücüdür ve uzun mesafeler kat edebilirler. Beslenme alışkanlıkları genellikle otçul olsalar da bazı türleri böcekler ve küçük hayvanlarla da beslenir. Kaplumbağaların en belirgin özelliği ise sert kabuklarıdır. Bu kabuk onları avcılardan korur ve güvenli bir yaşam sürmelerini sağlar. Ayrıca bazı kaplumbağalar 100 yıldan fazla yaşayabilir ve deniz kaplumbağaları yumurtlamak için doğdukları plaja geri dönerler. Kaplumbağalar hakkında daha fazla ilginç bilgi ve yeni içerikler için takipte kalmayı unutmayın.